Orta pişirme bölümümüzde bulunan, ızgara bölümümüzde bulunan kısımda kalın granit kaplı yağdanlıklı pişirme ızgaralarımız, iç kısmı ateş tuğlasından tamamen örülmüş. Kenarlar üç yüz altmış derece havalandırma mekanizması mevcut olup yine izolasyon malzemesi olarak seramik ürün kullanılmıştır. Dış kısmında dış kısmında bulunan ahşap kaplamalar Güney Afrika'dan ithal edilen ayos ağacıdır. Yine aynı zamanda raflarda bulunan ahşaplarda Güney Afrika'dan ithal edilen ayos ahşaplar kullanılmıştır. Barbekü kısmının ön kısmında bulunan camlar Alman Schrotrovax seramik camdır. Kesinlikle temperli cam değildir. Özellikleri. Fırın kısmımızda çıkan bir adet kürek, doğal kaplamasız ahşap gıda uyumlu. Alt kısımda tek parça pişirme taşımız. Kenar kısımlarda yanmaz, yüksek ısıya dayanıklı fitil. Bu fitil sayesinde içeriden dışarıya herhangi bir e, duman çıkışı olmaz. Aynı zamanda fırının izolasyonuna katkı sağlar. Fırın gövdemiz tamamen seramik yünle izolasyonla kaplanmıştır. Aynı zamanda ürün tamamen pide fırında doğal ateşte pişme lezzetini yakalayabilmek için yan taraflardan ateş baca kısmına ulaşır. Böylece içerisinde pişen ürünü lezzetli bir şekilde ateş temas ederek pişirebilir. Kuzine etkisi oluşturmaz. Tamamen doğal e, taş fırın etkisiyle pişirme yapar. Aynı